Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Scania ile beraberim. Modifiyeli, bol ekstralı, slotlu bir Scania ileyim. Görmüş olduğunuz gibi sekiz çarpı dört modelindeyiz. Ön ışıklarından tutun, ön tamponla gelene kadar full, e, slot paketleri var. Bunları sizlere gösteremeyeceğim. E, çok fazla slot var çünkü. E, onları ufaktan sadece şöyle bir göstereyim. Kullandığım aracı sizlere göstereyim ama çok fazla slot var, o yüzden üstünden geçeceğim. Şimdi araç Scania, e, yanlış hatırlamıyorsam R modeliydi. Doğru mu? Ha, pardon, S modeli. Doğru değil mi? Ona bir net bir bakmak istiyorum. Şimdi yanlış olmasın. Şimdi ya bazı arkadaşlar diyor ki ne kullanıyorsun? R modeliymiş. Ee, doğruymuş. Şu araç, şu abiyi full modifiye paketi yaptık. Ee, görmüş olduğunuz gibi şaseyi de hemen hızlıca bakayım. sekiz çarpı dört modeliymiş. Aynen, sekiz çarpı dört, dört hareketli dingil olarak geçiyor. Araçta full dediğim gibi şu şekilde hareketli dingiller falan var. Ondan dolayı fazla girmeyeceğim. Ee, yedi yüz yetmiş beygirlik bir motorumuz var. Şanzımanımız bu şekilde altı çarpı on iki on dört, e, rotardeli rotardesiz bayağı bir var. Ön tarafımız, e, V sekiz motor modeli. Boya paketimiz normal standart boya. Hani yukarılarda farklı bir boya paketi yok. Ben sadece şurada, e, Scania'nın kendi paketlerinden boyadım. Şu şekilde boyaları var. Buradan herhangi birini yapabilirsiniz işte. Ben bunu yapmıştım. Slotları da şöyle ufaktan göstereyim. Çok çok fazla slotumuz var. Yani şurayı bile sizlere ufaktan gösterecek olursam şu şekilde komple değişiyor abi. Vabis mabis komple ayar mayar var. Lastik, e, direksiyonumuz hariç hepsi değişebiliyor. Keşke şu ön konsolu da değiştirebilseydim ama ön konsola, e, şey yoktu. Mod olayı yoktu. Mod olayı, e, daha öncelerinden vardı ama <clears throat> şu an yok. Yapacak bir şeyimiz yok. Dorsemizde, e, normal dorsenin hareketli hali. Şu, e, Lowlet Lowloader'ı şöyle alalım. Şimdi burada, e, B double'ları var. Şurayı ekliyor. Normalde eklemesem de olurdu da. Ee, eklemişim. Yani normalde e, daha uzun olsun istiyordum ben. Eklemişiz. Şu şekilde biraz daha uzunu normal e, uzatılabiliri falan var. Bende en uzunu bu şekilde var. Yani bu şekilde de şu iki teker yapıyor. Yo, biraz daha mı uzatıyor? Biraz daha kısaltıyor herhalde. Aynen. Bu uzuyor, diğeri kısıyor. Şimdi boya paketlerimiz zaten standart boya var. Slotlarımız da bu şekilde, fazla slot paketi yok. Sadece şu ön tarafa ekstra olarak şöyle yaptığım zaman şurayı eklettirebiliyor ve değiştirebiliyorsunuz. Yani şuranın altını falan değiştirebiliyorsunuz. İki dorse gibi düşünün yani. O şekilde kullandırtıyor bize. Ne zamandır e, ağır yük almıyordum. Şöyle e, beton kirişlerimiz var. elli bir tondu yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde beton kirişimiz elli bir tonluk bir yük sevkiyatımız var. Neredeyiz? ProMods'tayım abi. ProMods'ta e, Salzburg'dan geldim buraya kadar. Buradan yukarıya doğru çıkacağım. Şu e, virajlı yolları sizlere göstereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam Alp dağlarının olduğu bölgelerde buralar. O şekilde yukarılara doğru tırmanacağız abi. Hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Aracın en son göstereceğim en son olay olacak noktasını sizlere gösteriyorum. Hazır mısınız? Hatta şöyle göstereyim. Vabis derken boşuna konuşmamıştık. İkinci kornamız. Bu da normal kornamız. İnşallah sesleri güzel çıkıyordur. Şimdi şurada bir e, olay var. Mesela e, orayı görmüşsünüzdür. Orayı gözleyin abi. İndirdi. Camımız şu an inik. Ve basıyorum. Çok iyi değil mi? Sağ tarafta yok ama sağ tarafı indirip kaldırdığınızda da var. Ya Rabbi şükür. Hadi gidelim.
Şimdi giriş noktamız. Ben şuradan girmiştim herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Önünü kaldırmayı görüyorsunuz değil mi? Şuradan bir fotoğraf alayım ya. Evet dostlar. Bir iki tane fotoğraf aldım. En azından kullanırız. Yanlış hatırlamıyorsam buradan girmiştik. Ee, normalde bu videoyu e, dün çektim. Bugün günlerden pazar. Ne olduysa bir yerde oyundan attı beni. Ve sonra e, girmedim, sinirlendim. O yüzden dedim bugün bugüne kısmetmiş, öyle söyleyeyim. Ne zamandır da video atmıyorum, o yüzden dedim bugün bir video atayım. Artık piyasaya bir girelim dedim. O şekilde video atmak istedim. Burada e, full e, ne diyorlar, dozerlerin olduğu yerler. Bura tamirhane mi anlamadım. O tarafta da bir tamirciler falan vardı. Arkada ne alem var? Bir bakayım. Arka kurtardı kendini. Ön tarafı da komple değişebiliyor. Yani güzel bir araç modu. Burada Mercedes fabrikası var fakat <laughs> girişi yok. Buraya kadar geldim. Şu sağ tarafa durdum. Orada oyundan attı, bir şeyler oldu. Lan buradan girişi nasıl verdiniz be abi? Buna bak. Burayı yıkmazsak iyidir. Biraz kaldırma çıkaracağım. Şu şekilde.
Hem yükümüz ağır hem yolumuz biraz fazla virajlı. O yüzden temkinli gitmek istiyorum. Altıncı vites bizi götürür diye düşünüyorum abi. Çok fazla rampa da değil. Ama çok virajlı. Ne zamandır buralara çıkmıyoruz. Dedim bu taraflara geleyim biraz. Avusturya tarafındayız. Valla niye video atmıyorsunuz diye soran arkadaşlarımız olabilir. Dostlar, ee, video atıyorum izlenmiyor. Ne bileyim bir şeyler ters gidiyor. Dayı iki lowbed denk geldik be. Vallahi var ya, çok uğraştırdın beni be. Allah'tan döndüm de. Yani eski YouTube yok gibi. Hani millet artık Reels videolarına bakıyor. Hani ben de kısa kısa video atamıyorum. Hani zamanım olmuyor. Ya aslında video da atmayacaktım da. En azından sizlere biraz e, kısa da olsa az da olsa biraz açıklamalar yapayım istedim. Bu arada tır çıkmıyor. Hafiften e, üçüncü viteste zorlattırıyorum. Biraz da rampa. Hazır gel karşıdan da gelen olmadığı için öyle biraz geniş alayım. Yani o şekilde e, düşünerekten video atamıyorum. Bilmiyorum, YouTube'un gidişatı biraz sıkıntılı. Hani video atanlar var. E, güzel kitleyicileri olanlar da var. Onlara eyvallah, bir şey demiyorum ama hani bizimki zaten e, amacına ulaşmasını beklediğimiz bir kanaldı. Ve ulaştı da. Çok şükür bin aboneyi yakalar mıyız diyordum. Ee, Erdal'la falan iddialaştık. O, o yakaladı. Ben yakaladım. Hani ben ara ara yine video atmaya çalışıyorum. Erdal bıraktı. İnternet piyasasından dolayı. İnterneti <coughs> güzel olmadığı için bırakmak zorunda kaldı. E, biz de doğal olarak e, ev değiştirdim. Evlendik. Yani sürekli bilgisayar, sürekli bilgisayar olmuyor. O yüzden bizim işimiz şu an full çalışmak.
Yine ara ara zaman harcıyor muyuz? Harcıyoruz. Boş vakitimizde kullanıyoruz. Aslında buna e, odaklansam güzel yerler, güzel şeyler yaparız. Ama işte bir türlü nasip olmuyor. Ama daha çok e, sarılmayı düşünüyorum. Farming'e e, ekip kurabiliriz. Onlarla ilgili biraz planlar yapmam lazım aslında artık da. Yaz geldiği için biraz zor. E, tatile gideceğiz. Önümüz bayram. E, o arkasından e, yeğenimin düğünü var. Ha, bir, bir ay yokum. <laughs> Öyle diyebilirim. Ha, o arada attıysam veya stok video çektiysem o şekilde gidecek. Yolun kenarı mıymış lan? Cebe bak. Ne kadar büyük cep. Arkayı da kuyruk oluşturduk. yediye zorladım ama aracı yedi ile çıkarmaya çalışıyoruz. Hep burada düşecek abi. Güzel lan, gayet güzel çıktı. Yolların dokularını görüyorsunuz. Tabi indiğimiz gibi de bir de çıkışı var. Scania'ya bak. Hey yavrum benim ya. Nasıl duruyor ya? Kral. Kendi hızıyla insin. Hafiften rotorları çek kaldır. Yani otuzda indirmeye çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu yoldan ineceğiz. Ve o yoldan iniş gayet güzel, rutin bir şekilde inmeyi planlıyorum. Ama doğa nasıl? Muhteşem. Şu an iki kademe rotörler gayet güzel. Bıraksam var ya.
Güzel iniyor ya hızıyla. Şuradan biraz düşelim abi. Gelmeyin abi, gelmeyin, gelmeyin. Allah'tan döndürdüm ha. Böyle Alp Dağları'nın görüntüleri çıkmaya başladı. Bak retardar açık değil. Hızlandı. Sakın, sakın. Bu arada bir elli beş beta sürüm de geldi. Ben deneyimleyemedim ama deneyimleyen arkadaşlar oldu. Artık evlerin olduğu, e, bölgelerde, yani şehirlere girdiğiniz zaman, e, şey olmayacak diyorlar. E, siz söyleyin. Donma kasma yok diyorlar. İnşallah olmaz. O şekilde ilerleriz. Özellikle modlu araçlarda çok F P S düşüyor ya. Gayet güzel cepler var ya. Baksana. Oraya tırı rahatlıkla sokarım. Şu araba olmasa oraya, e, sıfır yaklaşırsın yani. Burada biraz daha sıkıntılı stresli yollar var. Volvo. Volvo'yla da uzun zamandır oynamıyoruz ha. Vallahi. Ondan sonraki videom söz Volvo olsun. Unutursam <laughs> yorumlara yazın abi. Volvo videosu geliyor mu diye. Bir Volvo videosu çekelim ya. Gayet rutin bir şekilde iniyor. Biraz çizgiden dışarıda dorse dönüyor ama güzel in-, iniyor yani.
Şurayı da halledersek. Şu sağ tarafta kaçış rampası mı? Güzel şeyler var ya. Buralara geleceksin abi. Ne zamandır gelmiyordum. Çok iyi oldu ya. Çek bırak, çek bırak, çek bırak, çek bırak. Fren, freni birden basarsak hemen asılıyor zaten. Şunu da biraz yapıştırayım. Çok iyi kornası var ya. Lastiğin aşağı yukarı inişine bak ya. Lastiğin sallantısını anlayabiliyorsunuz. Umarım bu iyileştirme olur. Güzel de olacağını düşünüyorum. Benim F P S'ler çok yerlerde. Çok salakça bir F P S'lerim var. Sakın vurayım deme. Şimdi bak. Lastikler burada. Araç burada. Yani mecbur o aracın gitmesini bekleyeceğim ki döneyim. Çakallarımız.
Şu turda geçerse geçeriz abi. Geç geç. Geç lan. Allah Allah. Arkadakinin gelmesini mi bekliyordun? Dingil. Scania abi bir saniyeni alabilir miyim? Şöyle. Teşekkür ederim. Oha oha. Arkadan ne aldım lan? Ulan ben sağ tarafa bakıyorum derken sol taraftan mı çıktı adam? Bir saniye de Afşa abi. Sağ tarafımızda da pizzacı var. Sağ tarafta bir şirket var. O şirkete girelim. Videoyu da orada bitireyim abi. Çok uzun video yapmak istemiyorum. Ee, aslında güzel yerlere de çıktım. Hatta ee, sol tarafta bir cep de var. Aslında oraya da girebiliriz. Oradan sonra da ee, devam ettirebilirim. Burada da cep var lan. Şuraya girsek. Öyle. Bence gayet güzel. Yani. Nasıl? Vay abi güzel oldu. Evet dostlar. Kapanışı da çok güzel. Kapak fotoğrafıyla yapıyor olabilirim. Şu şekilde arkamda Alp dağları falan. Gayet güzel. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.